Çin için de geçerli. Mesela Uygur Türklerinden bahsetti Taha Bey. E, şimdi ben onu anlıyorum. Çünkü e, Sayın Doğu Perinçek de bir iktidarın bir parçası. Yani o konuda Çin'in dokunulmazlığı var arkadaşta.
Evet.
Yani şimdi öyle baktığınız zaman Uygurlar Müslüman değil mi? O pencereden bakalım. Yani Müslüman değil mi? Bir tarafıyla inanılmaz bir e, yerli milli, tırnak içi yerli milli tanımı üzerinden ya hain, vatan haini, şu bu gibi sözlerin uçuştuğu bir Türkiye'de yaşıyoruz biz. Bir taraftan da Uygurlar e, mezalim, yani Uygur Türkleri mezalime uğruyor kampların içinde. En daha vahimi e, her eve e, bir Çinli erkeğin yerleştirilmesi. Bakın en hepsi vahim de en vahimi bu.
Evet.
E, bu daha da vahim bir şey. Şimdi kadınız ikimiz de ya, korkunç bir şey bu. Evet. Haftada kaç kere et alıyorsun? Bir kızdı bana. Ya abla sen benden dalga mı geçiyorsun dedi. Ne eti dedi. Ne haftası. Şimdi bunu İstanbul'da deseler anlayacağım. Bu Kütahya'nın bir ilçesinde ve hayvancılıkla geçindiği bilinen bir ilçesinde. Bakın durum çok vahim. Daha ilginç bir şey. Gene e, Kütahya'da mesela bir adamcağız e, bir özel sektör yerinde iş bulmuş kendine. Bekçilik olarak. Özel sektör bile küçük yerlerde AK Parti e, teşkilatlarının emrinde anladığım kadarıyla. Bunlar böyle bağıra bağıra konuşulan şeyler sokağın orta yerinde. İlçe başkanı beyefendiden izin alınmadığı için o adamcağız işten, o genç arkadaşı işten çıkarttırmışlar. Ben Sayın Erdoğan'ın çok yakınında bir e, ismi aradım. Orada herkesin orta yerinde söz vermiştim arayacağım diye. Aradım nitekim, ilgilendi de ama e, teşkilatını aşamadı. Şimdi tersine dönmüş bir iş. Kibir had safhada. Nasılsın kardeşim deme sıfır. Mesela e, Bolu'nun yüzde yetmiş beş AK Parti oy vermiş bir ilçesinde e, AK Parti üyesi bir seçmen esnaf kardeşim aleni bir şekilde milletvekilini kıymetti. Şimdi esas mesele şöyle bir kriter konmalı. Mahkeme oldu. Beraat etti. İşi bitti. Yerine döndürülmüyorlar.
Evet.
Şimdi birinci aşama bu. İki, e, mutlu gene şey oldu, atıldı. Kanun hükmünde kararnameyle atıldı. Hakkında soruşturma yok. Hiçbir şey yok.
Gene döndürülmüyor. Birçok insan açlığa mahkum şu anda. Dolayısıyla bunun yani adım adım önce beraat edenlerin ve e, aynı şekilde hakkında attılar ama e, herhangi bir e, soruşturma yok, hiçbir şey yok. Bunların yerlerine iade edilmesi lazım. Bu o, acı tabloların ortadan kaldırılması lazım. Bunu söylediğiniz zaman hemen parmaklar e, sallanıyor ama e, sallanırsa da sallansın. E, hukuk eşit olarak uygulanmak durumunda. Adalet herkese lazım olan ve eşit olan, eşit olması gereken bir kavram. Ben e, iki bin yirmi bir Haziran'ı gibi, bu bir öngörü, yani bilgiye dayalı bir şey değil, bir analiz yapıyorum e, Haziran gibi. Çünkü e, şeyi çok kış zamanlarını sevmez Sayın Erdoğan seçim için. Yani yokluk zamanı. Şimdi bu kışı nasıl geçireceğiz biz?
Ya.
Yani zam zam üzerine.
Haziran'da seçim bekliyorsunuz.
Ben Haziran gibi seçim bekliyorum. Olması da gerekiyor yani. Ayrıca o başka ama bekliyorum. Yani e, çünkü ya çok feci bir fakirlik var. Her gittiğim, e, mesela üç ilçeye gitmişsem en az yirmi iki ile yirmi beş arası, o da bana ulaşabilen kadın ağırlıklı çocuklarına tablet ya da şey istiyorlar bu uzaktan eğitim sebebiyle. Evlerde yok, E B A üzerinden tablet istiyorlar, bilgisayar istiyorlar.
İki hafta önce siz ekonomiyle ilgili konuşurken bir takım rakamlar verdiniz.